Merhaba sevgili dostlar, ben Mehmet İlhan, İnsan ve Alem Akademi kurucusu ve eğitimcisiyim. Ee, şimdi sizlere yoğun istek üzerine bu akademide hangi eğitimler veriliyor ve bu eğitimler nasıl, hangi seviyelerden oluşuyor, ne kadar süre sürüyorlar? Bunlarla alakalı kısa bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Ee, başlayalım. Genel anlamda baktığımızda e, ana başlıklar halinde beş tane eğitimimiz var. Bunlar e, numeroloji, isim analizi, el okuma, yüz okuma ve parmak izi okuma şeklinde ayrılıyorlar. Bunların detaylarına girdiğimiz zaman numeroloji, doğum tarihimiz e, ve ismimizin rakamsal karşılıklarıyla yaptığımız bir hesaplama yöntemi. Ama esas olarak biz burada daha çok hayat yoluyla ilgileniyoruz. Kişilerin e, hayatlarını numerolojik olarak doğum tarihlerini hesapladığımızda e, hayatlarının hangi sınırlar içinde kalacağını e, anlamaya çalışıyoruz. Tabii burada öngörü yöntemlerini de e, anlatıyoruz. Yani bir kişinin herhangi bir gün yaşadığı bir olayın veya yaşayabileceği bir olayın hesaplanmasına dair e, yoğun, detaylı kendi yöntemlerimizle tabii, yani hayat yolunu kendi yöntemlerimizle diğer alanla verdiğimiz eğitimlerle birleştirme, birleştirilebilecek şekilde anlatıyoruz. O yüzden normal numeroloji eğitimlerinden farklı, e, tamamıyla bize has yöntemlerin kullanıldığı bir e, eğitimdir. Bununla alakalı bazı örnekleri e, yine yakında YouTube kanalımızda nasıl hesapladığımıza dair örnekleri e, anlatı, anlatacağımız ufak bilgilendirme videolarımız gelecektir. Burada numerolojide önemli olan, e, tabii bu temel seviye ve ileri seviye olarak ayrılan bir eğitim. Temel seviyemiz dört ders e, şeklinde oluyor. Bazen bir derslik bir atölye dersi koyuyoruz bonus olarak. E, yani dört veya beş derslik oluşan bir durum. Burada hem ismimizi hem e, hayatımızı hem öngörü yöntemini, e, hayatımızda yansıttığımız özellikleri, başımıza gelebilecek olayları rakamlardan anlamaya çalışıyoruz. Rakamların dili üzerinde e, ustalaşmaya çalışıyoruz. Sonra yine e, bize özel bir yöntem olan e, on altı haftalık ileri master seviyede anlattığımız bir insanın hastalıklarını, karakterini, e, kariyerini sadece doğum tarihine bakarak nasıl hesaplayabiliriz? Hayatında neler yaşayabilecek, zaten bunlarla birleştirdiğimizde çok muazzam bir yöntem ortaya çıkıyor. E, hayat yolu dediğimiz şey doğum tarihimizin toplanıp rakamlarının toplanması suretiyle oluşturulan rakamdır. Ama tabii ki de e, burada örnekte gördüğünüz gibi derslerden bir örnektir bu. E, yirmi iki Kasım bin dokuz yüz seksen dörtte doğan biri ile otuz Nisan bin dokuz yüz seksen dörtte doğan birisi arasında aynı rakamı verse bile ileri seviye master'da öğrettiğimiz şu rakamların da her birinin kişiye ve kişiliğe e, ayrı etkileri olacaktır. O yüzden e, detayları kendi içinde olan bir eğitim olacaktır. İkinci olarak isim analizi eğitimi veriyoruz. Aslında bu harfler eğitimidir. E, alfabede bulunan bütün harflerin X, Q, W'da, e, olmak üzere bütün harflerin tarihsel gelişimiyle birlikte o harf hangi kültürlerde hangi şekle girdi, Mısır'da nasıldı, Arapçada nasıldı, e, Latince'ye nasıl geçti gibi örnekler vererek ve o harfin kişiye olan etkilerini, yani o harfi taşıyan nesnenin, şirketin, insanın, e, hayvanın o harften aldığı enerji ve etkinin neler olabileceğini, e, yine derslerden aldığım ekran görüntülerini görüyorsunuz. Sonra da bunun insanlarda nasıl, e, tezahür ettiğini, o harfin başka harflerle yan yana geldiği zaman hangi, e, özellikleri ortaya çıkardığını, ba-, bir ismin başında, ortasında veya sonunda hangi etkilere, e, kişiye verdiğini ya da nesneye verdiğini. Çünkü sadece insanın ismi yok. Bir sürü her şeyin ismi var. İsimsiz ol-, olan bir şey yok. Dolayısıyla isim analizi eğitimi yine doğum tarihi eğitimiyle birleştirdiğimizde, e, bir kişiyle, kişiyle alakalıysa eğer veya şirketle alakalıysa bize çok fazla detay verecek bir eğitimdir. Bu eğitimimiz on iki hafta sürmektedir. E, on iki hafta boyunca, dokuz hafta boyunca bütün harfleri bitiriyoruz. Her hafta rakamları ve harfleri birbirine bağlayıp, e, her hafta o rakamla alakalı ve harfle alakalı, e, bilgiler veriyoruz. Tabi burada da hayat yolundan, hayat yoluyla alakalı, e, detaylı bilgiler veriyoruz. E, doğum tarihleriyle alakalı da ilgilendirdiği alan kadar burada bilgiler veriyoruz. Üçüncü olarak el okuma eğitimleri. El okuma insanın gizli kaderidir. Ellerimizi bazen gizleyebiliriz, değil mi? Herkese göstermeyebiliriz. Yine ellerimiz beynimizle çok bağlantılı bir organdır. Anne karnında beyin ve el aynı maddeden, e, oluşurlar. Dolayısıyla birbirlerinin ikizi, ikizidirler. Hatta elimiz beynimizin dışıdır diyebiliriz. Eller beynin dışıdır e, sözünü de bu manada düşünebiliriz. E, Goethe'nin sözü. Yine Immanuel Kant'ın da benzer bir sözü vardır. El okuma eğitiminde ne yapıyoruz? Temelden alıyoruz. En baştan. Yani bir insanın eline baktığımız zaman onun mizacını görürüz, karakterini görürüz, parmaklarının şekline bakarız, tepelerinin şişkinliğine ya da sönüklüğüne bakarız.
E, yine hem isim analizi ile alakalı hem el okuma, el okuma eğitimi ile alakalı e, ufak e, bilgilendirmek için, ne yaptığımızı göstermek için ufak kesitler paylaşmaya başlayacağım. E, hem YouTube hem Instagram kanalımızdan takip edebilirsiniz. E, el okuma eğitimi üç seviyeden oluşmaktadır. Temel seviyede dediğim gibi en baştan giriyoruz. Yine el okuma eğitimine de numeroloji bilgileriyle başlıyoruz. Bir kişinin hayat yolunu elleriyle nasıl birleştirebileceğimizi e, görüyoruz. Çünkü bir insanın doğum tarihini bilmeden o doğum tarihinin kişiye verdiği hayat amacını, hayat yolunu, yani bu kişi nereye gidecek, ne yapması lazım bu dünyada, belki de özgür bir ruh, e, hayat çizgisinin kısa olması gereken bir insan. Ama siz onun sadece çizgisine bakarak yorum yaparsanız senin bu çizgiyi uzatman gerekir dersiniz. E, orada da hata yapmış olursunuz. O yüzden doğum tarihlerine bakılmadan eller yorumlanmamalı diye düşünüyoruz. Bu da bizim kendi e, akademimizin kendi üslubudur, usulüdür. E, deneyimsel bilgidir. Burada gösterilen bilgiler e, hem yurt içi hem yurt dışı aldığımız eğitimlerin ve yaptığımız analizlerin, yıllar içinde beş yıldır verdiğimiz eğitimlerin e, bir harmanlanmasıdır. Dolayısıyla çok büyük bir veri tabanımız vardır, data bankımız vardır. Yaklaşık e, beş yüz bine varan insanın e, bilgilerinin, hatta daha fazlası da, ben beş yüzle sınırlayayım bunu. E, beş yüz bine varan insanın e, bilgilerinden harmanlanmış, damıtılmış bilgiler kullanılmaktadır eğitimlerimizde. E, bilimselliği kanıtlanmış makaleler yine bu konuda e, hazırlanacaktır ve yayınlanıyordur da. Yani hem dünyada hem de bizim tarafımızdan bazı e, deneyimsel bilgiler açıklanacaktır. Yine eğitimlerimizde de bunlara bol bol e, yer veriyoruz. Bu eğitim dediğim gibi üç seviyeden oluşmakta. Temel seviyemiz sekiz ders, iki atölye, online atölye şeklinde. Orada bütün pratik dersleri yapıyoruz. Yani dört ders işliyoruz. Her dersin sonunda o konuya ait örnekler çözüyoruz. Bir de dört dersin sonunda o dört dersi kapsayan konuların birleştirilmesi e, konusunda bir örnek dersi yapıyoruz. Sonra tekrar farklı bir dört ders ve o dört dersin de yine sonlarında kendine ait örnekler var. O dört dersin sonunda da sekiz, yani dokuz dersin sonunda da onuncu ders bütün o bilgilerin toparlanması ve örnek çözülmesi şeklinde oluyor. İkinci e, seviyeye geçtiğimizde, orta seviyeye geçtiğimizde orada e, yine Psikolojik altyapılar, hormonlar, e, parmak izlerine, yine parmak izlerini burada el, el okumada birleştiriyoruz. Her parmaktaki parmak izlerinin farklı farklı anlamları oluyor. Bunları yine derslerimizde görüyoruz. Yine sonunda e, iki tane atölye dersi yapıp, online atölye dersi yapıp, bütün o öğrendiğimiz toplam temel ve orta seviyede öğrendiğimiz bilgilerin harmanlanmasını e, yapıyoruz. Meslek seçimlerini öğrenmiş oluyoruz. Kişilere mesleki anlamda nasıl yardımcı olabiliriz? Meslek yönlendirmesi nasıl yapabiliriz? Bunun e, yine e, temellerini buralarda atıyoruz. Bir de ileri seviye dediğimiz master seviyemiz var. Eğitimcinin eğitimi gibi. E, bu konuda uzmanlaşmanın temel şartı olan eğitimdir bu. Temel ve orta seviye almak uzmanlık eğitimine katılmak için temel şarttır. E, uzmanlık eğitimi de altı ay, e, sekiz ay arası süren bir eğitimdir. Burada e, el çizgilerine girdiğimiz ders aslında burası. Yani bu temel ve orta seviyede biz el çizgilerine e, ek bir bilgi olmadığı sürece girmiyoruz. Ana temel ders olarak girmiyoruz. Çünkü el çizgilerini okumak için önce kişinin karakterini, mizacını, yapısını, çocukluk travmalarını, karakterin nasıl geliştiğini, hormonal gelişimi, parmak izlerini bilmeniz lazım. Doğum tarihini bilmeniz lazım. O yüzden e, her hafta bir ders koyarak, yani dersleri bir bütün halde değil de haftalık bir ders şeklinde işliyoruz. Bu da hem deneyimlemeyi hem o bilginin özümsenmesini, e, orada yine bizim şeker yöntemi dediğimiz yöntemler var. Yani her hafta size fazlaca kelime veriyoruz. O kelimelerin şeker gibi kelimeleri verip zihnimizde onları yumuşatmayı, onları eritmeyi amaçlıyoruz. Böylelikle eğitim, öğretim, e, öğrenilen bilgi hem kalıcı oluyor hem de e, kişi için daha bilgiler oturmuş oluyor adım adım gidildiği için. İleri seviye dediğim gibi altı ve sekiz ay arasında sürüyor. Orada çok özel bilgiler veriyoruz. Yani bir insanın temel seviyede aldığımız elin şekli nedir? Ee, işte elementler, e, orada mizaçlar devreye giriyor. Elin şekli, parmak izleri, şunlar bunlar. En son çizgilere girdikten sonra artık kişinin neye dönüştüğünü, olayların hangi zamanlar aralığındaki meydana gelebileceğini ki bir olayın gününü, ayını ve yılını, yani yılı tespit edile-, edilebilir, normaldir ama ayını ve gününü tespit etme noktasında yine burada, e, özel bilgiler paylaşıyoruz. Bir insanın bütün hayatını çizgilerinden, parmaklarından nasıl okuyabileceğimizi, kişi bir kaza yaşayacak diyelim ya da bir, e, iflas görünüyor elinde. Bunun sebepleri nedir? Aslında bunun sebeplerini anlamaya çalışmak için, e, uzmanlık sınıfı çok, e, ideal bir ortamdır. E, kişinin neden o duruma gittiğini görüp ona göre tavsiyeler verebilmek, bu kesinlikle gaybı okumak değildir. Tamamıyla e, kişinin kendi karakterinin ve mizacının sebep olduğu olaylar zincirini görebilmektir, öngörebilmektir. Ama bu değişebilir. Çizgiler değişen kısımlardır. O yüzden temel eğitim veriyoruz ki kişiler direkt çizgilere bakıp e, geçici, böyle basit yorumlar yapmasınlar. El okuma eğitimi dediğim gibi e, dünya standartlarında, hatta yani Türkiye standartlarının çok üstünde bir eğitimdir. E, dünya standartlarında, çünkü ben e, dünyadaki ekolleri ve hocaları da tanıyorum. E, onların bazılarıyla iletişim halindeyim. Bazılarından eğitim alıyorum. E, hatta Türkiye'de bu konuda tek lisanslı, tek e, sertifikalı kişi e, benim. O yüzden el okuma eğitimlerine özel bir önem veriyorum. Çünkü burada bütün detaylarımız, gizli karakterimiz, gizli kaderimiz ellerimizin içinde mevcuttur. Sonra parmak izleriyle alakalı, kaderi anlama noktasında parmak izleri çok ilginçtir. Ee, insanların bu dünyaya, yani doğumumuzda daha hamileliğimizin dördüncü ayında parmak izlerimiz oluşuyor. Dolayısıyla bizim doğum tarihiyle doğumumuz, doğum anımızda gelişen kader aslında dört ay önce o kaderin incelikli nitelikleri. Hangi parmağımız en güçlü yönümüz, hangi parmağımız en zayıf yönümüz, neden ailemizde problem yaşıyoruz, neden patronumuzla problem yaşıyoruz? Bunları anlayabilecek noktamız işte parmak izleri olacaktır. Yine parmak izleri eğitimimizde e, temel seviyesi beş dersten oluşacaktır. İleri seviyesi olacaktır. E, oraya da onunla, onunla ilgili bilgileri de sadece o temel seviyeye katılan arkadaşlara vereceğiz. El okuma ileri seviye detay bilgilerini de yine sadece orta seviyeyi bitiren arkadaşlarla paylaşıyoruz. Çünkü özel bilgiler dediğim gibi e, gelişmiş bilgiler, kitaplarda bulamayacağınız, e, videolarda bulamayacağınız bilgiler. O yüzden e, bunların detaylarını konuya vakıf olduğunu düşündüğümüz arkadaşlarla paylaşıyoruz. Parmak izi eğitiminde e, insanı bireyselleştiren, hangi parmakta hangi parmak izi hangi hastalıklara yatkınlığı verir, hangi e, mesela yüzük parmağında bu tarz parmak izi gördüğümüzde, eğer bir kadının sağ elinde görüyorsak yüzük parmağında, onun dişleri daha çabuk e, çürümeye başlayacaktır. Bir erkeğin sol yüzük parmağında bunu görürsek onun dişleri daha çabuk e, çürümeye başlayacaktır. Yine bunu e, eğitimlerimizde anlatacağız, paylaşacağız. Son olarak yüz okuma eğitimimiz vardır. Bu da iki seviyeden oluşan bir eğitimdir. Temel seviye on altı haftadan oluşmaktadır. Yine burada çok farklı Çok geniş kapsamlı, her organa ayrı bir ders atadığımız, çok detaylarına girdiğimiz bir temel seviyedir. Orada bir insanın yüzünü yine her dersin sonunda örnekler çözerek incelemeye, anlamaya çalışıyoruz. Yine burada hayat yollarını önemsiyoruz. Doğum tarihini önemsiyoruz kişinin. İleri seviye eğitimimiz de on iki haftadan oluşmaktadır. Bunun dört haftası sadece bütün öğrendiğimiz bilgilerin uygulanmasına adanmıştır, atanmıştır. Yüz okuma eğitimiyle birlikte aslında ne yapmış oluyoruz? İnsan ve alem eğitimlerini tamamlamış oluyoruz ve bir insan tanıma sanatçısı adayı olmuş oluyoruz. Bu konularda daha profesyonel danışmanlıklar verebilir, bunu bir meslek haline getirebilir. Bu konuda direkt bunu bir meslek olarak uygulayabilir hale geliriz. Yoksa bir insanın sadece bir noktasına odaklanıp e, o insan hakkında yorumlar yapmak e, eksik kalacaktır. Özellikle parmak izlerini bilmediğiniz bir insan, doğum tarihini bilmediğiniz bir insanın sadece yüzüne bakarak e, söylediğiniz bilgiler eksik kalacaktır veya uzman olmadığınız için yanlışlığa doğru götürecektir. Bu konuda gerçekten insan hakkında konuşmak çok ciddi bir bilgidir. Bir insan için yorum yapmak çok ciddidir. İnsan ve Alem Akademi'de e, öncelikle bu etik kurallar her derste vurgulanmaktadır. E, tek bir detay, tek bir nokta bakılarak insan hakkında yorumlar yapılmayacak ama e, özellikle psikolojik altyapısını bildiğimiz zaman insanların neden o davranışları sergilediğini, hayatlarında neden başarısız olduklarını, e, çocukların nasıl yönlendirileceklerini anlayabileceğimiz, bir nevi ileriye yönelik ışık tutabileceğimiz bilgilerdir. Her biri ayrı ayrı ve her biri bir bütün olarak insan tanımaya adanmış bilgilerdir. E, o yüzden bu alem, e, kader dediğimiz şey, muamma, bir kör dövüşünden ibaret değildir. Eğer bilgili olursak kör dövüşünden ziyade önümüzü gördüğümüz güzel bir yolculuğa dönüşecektir. E, buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bundan sonraki videolarda her dersten ayrı ayrı parçalar, kesitler sunmaya çalışacağım. E, eğitimlere katılmak için nasıl ulaşacaksınız? Mail yoluyla ulaşabilirsiniz veya Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Bunları da aşağıda açıklamalar kısmına bırakacağım. Hepinize saygılar yolluyorum. Görüşmek üzere.